Herkese selam dostlarım. Yeni bir Shiba videosuyla daha sizlerleyim. Evet, hafta sonunun vermiş olduğu durgunluk Shiba'ya da yaramadı. Shiba'da da arkadaşlar sakinlik şu anda yerini koruyor. Shiba'da önemli bir haber var arkadaşlar. Bu haberle alakalı bilgileri videoda sizlere aktaracağım. Şimdi şöyle biraz e, grafik analizine baktığımızda dostlar e, on iki elli seviyelerinde şu anda e, hafta sonunun vermiş olduğu sakinlik devam ediyor dediğim gibi. Hafta içinin verileri çok önemli. Şu anda sanki e, piyasa hafta içine kendini e, fiyatlıyor gibi. E, bilmeyen kardeşlerim için söyleyeyim. Ben bunu daha önce de söyledim sizlere. E, Amerika'dan enflasyon verileri gelecek hafta içi. E, çok önemli bir açıklama bu. Faizler bu verilere göre yapılıyor. Yani F E D faiz kararını açıklıyor ya arkadaşlar. Bu enflasyon verilerine göre açıklamalar yapılıyor. O yüzden Shiba e, bakalım hafta içi buna göre kendini fiyatlayacak. Şu anda dediğim gibi hafta sonu sakinliği devam ediyor. Gördüğünüz gibi hacminde üç yüz seksen altı milyonluk bir durum var. Yani hacminde düşüklük var. Hatta kripto para piyasasının hacminde düşük, düşüklük var arkadaşlar. Normalde burası yüz otuz milyar dolardı dün. E, şu an bu saatlerde yüzde elli, hatta yüzde ne ellisi, yüzde yüz düşmüş durumda. E, yüzde elli mi oluyor lan? İki katı düşüyor. yüzde yüz oluyor değil mi? Evet, tamam. Kafa gitti bir an. Şu an kripto para piyasası bir trilyon elli altı milyar dolar arkadaşlar. Kripto para piyasasından para çıkmaması lazım. Bizim için kripto para piyasasına para girmesi çok önemli. Shiba'nın da havuzdan pay alabilmesi için kripto para piyasasına sürekli para akması lazım. Şimdi önemli bilgiye geçmeden önce şu kısa bilgiyi sizlere aktarayım. Arkadaşlar bu kampanya değil, bir reklam da değil. Sizin için kazanılmış bir hak ve almanızı istiyorum. Şimdi benim için Binance referans, benim Binance referans linkimle kaydınızı oluşturur. on dolar bir kriptoya da nakit yatırırsanız ve bu on dolarlık yatırdığınız nakit veya kripto ile de arkadaşlar al sat işlemini gerçekleştirirseniz yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu iki bin liraya yakın hesabınıza tanımlanacak. Ayrıca on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon dostlarım. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan da kurtulmuş olacaksınız. Ee, tekrar söylüyorum. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. on dolarlık bir kripto ya da nakit yatırdıktan sonra bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. iki bin liraya yakın ihtiyacı olan kardeşlerim değerlendirebilir. Dün doksan kişi, toplamda da bin dört yüz tane kar-, kardeşim yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Çok güzel bir kampanya, değerlendirin derim. Daha önceden bir Binance üyeliğiniz varsa kardeşlerim, yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak bu on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolarlık geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Bilginiz olsun. Videonun açıklama kısmında ya da kardeşlerim yorumlar kısmında başa tutturacağım. Oradan referans linkimi görebilirsiniz ve kaydınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Shiba'daki önemli haber şu. İnanılmaz bir rakam bu. Şu andaki al-sat emirlerinin yüzde doksan bir nokta üçü al.
Sadece arkadaşlar yüzde dokuzluk bir kısım sell, yani satış. Şu anda e, Shiba emirlerinde yüzde doksan bir nokta üçlük al emri var. İnanılmaz yüksek bir emir. Eğer ki olumsuz bir haber gelmezse, e, olumsuz bir durum olmazsa arkadaşlar Shiba'da artış yakındır. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değildir dostlarım. Şu anda e, popülerlikte on birinci sıradaydı. Şu anda on üçe geriledi. Dediğim gibi hacim kaybından dolayı iki sıra geriledi Shiba. Arkadaşlar toplam dediğim gibi doksan bir nokta üç al, sekiz nokta yedi sell işlemi var Shiba'da. İnanılmaz yüksek, inanılmaz fazla bir al emri bu. Yani demek ki e, Shiba'nın bir yerlere kadar düşmesini bekleyip ondan sonra bir tırmanış gerçekleşecek. İnanılmaz yüksek dediğim gibi arkadaşlar doksan bir nokta üçlük bir al emri var. Shiba'nın hareketlerine baktığımızda arkadaşlar dediğim gibi hafta sonu sakinliğini koruyor. Şöyle gördüğünüz gibi e, büyük bir balinanın Shiba alımı yapacağı da söyleniyor. Bakalım, bekliyoruz. E, bu haberler neticesinde de şu anda düşüş gerçekleşmiyor. Bakalım yükseliş gelecek mi? Dediğim gibi Amerika'daki enflasyon verileri çok önemli kardeşlerim. Hafta içi bunu fiyatlayacak. E, Shiba yatırımcısı kardeşlerimin inşallah yüzü güler. Hayatımızı mahvedecek işlemlere girmeyelim kardeşlerim. E, risk kontrolümüzü yaparım. Paramızın tamamıyla işlem açmayalım. Bu söylediklerimin hepsi sizler için. Bu söylediklerimin hepsi zarar etmemiz için dostlarım. O yüzden e, lütfen e, win-win olayından e, da e, kaçmayalım. Benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz lütfen izlediğiniz videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan çıkmayın. Allah izniyle sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın dostlar.